Evet sevgili dostlar, bugün elimizde olan bir hurma fidanının saksısını değiştireceğiz. Bu yaklaşık 3-4 yıllık bir hurma fidanımız. Sanıyorum saksının dip kısmında kökler yuvarlandıkça, sardıkça toprağı yukarı doğru itmiş ve saksı küçük gelmeye başlamış. Bu nedenle bugün bunu değiştireceğiz. Elimizde karışık toprağımız var. İçine bir miktar torf da karıştıracağız şimdi. Şöyle hemen hemen yarım torba gibi. Evet. Evet dostlar, gördüğünüz üzere dip kısmında kökler çok gelişmiş. Fakat aynı oranda toprak kalmamış. Toprak yukarı yukarı kökler tarafından ittirilmiş. Şimdi bunu saksısını değiştirmeye başlamadan önce saksının dibine az bir miktar toprak koymamız gerekiyor. Şöyle bir ölçü kadar. Peşinden köklerin çok hava almasını istemiyoruz. Saksıya yerleştirdikten sonra hazırladığımız karışık toprağı veya da toprak karışımını saksının kenarlarından boşaltıyoruz. Burada önemli olan köklerin çok fazla havayla temas etmemesi gerekiyor. O nedenle toprağın saksının dibine kadar açıyor muyuz? Başladı mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere saksı değişimi işlemini bitirdik. Bu gördüğünüz fidan, bazı arkadaşlar bunu palmiye sanıyor ama aslında bu palmiye değil. Bu birebir bildiğimiz hacıların getirdiği hurmalardan ekilen toprak tohumlardan oluşan bir hurma bitkisi yani. Türkiye'de meyve verip vermeyeceği konusu tartışılıyor ama burası Adapazarı, biraz rutubetli bir iklimimiz var. Bunun yeşilliğinden istifade edeceğiz. Yani güzelliğine bakacağız. Salon bitkisi olarak kullanabileceğimiz bir bitkimiz var. Şimdi toprağını değiştirdik, saksını değiştirdik. Takviyemizi yaptık. Artık bir can suyu vermemiz gerekiyor sadece. Sizin de hurma dikmenizi öneririm. Güzel bir görüntüsü var. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.